Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizinle birlikte ekranım gördüğünüz üzere bu paket çözümlemede sorun var hatasına tam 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 çözüm bulacağız arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bu paket çözümlemede sorun var hatasını artık yapmayı öğreneceksiniz. Hadi o zaman arkadaşlar geçelim. Şimdi arkadaşlar paket çözümlemede ben Az Screen Recorder'ı denedim. Gördüğünüz üzere bana diyor paket çözümlemede sorun var diyor. Ben bunu gidermek için arkadaşlar giriyorum buraya. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. APK Editör. APK Editör. APK Editör yazdım. Arkadaş şu ilk sonuca Uptodown'a basın abi. APK Editor Pro. Şu en son versiyonu gelin. Şu indire basın. Şimdi arkadaşlar yüklensin. Hemen yüklenir zaten. Yüklensin be. APK Editor Pro'muz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ve yüklendi. Şimdi açıyoruz. APK Editor arkadaşlar. Şu bildirimi şuradan sileyim ve kuruyoruz arkadaşlar. Buraya kadar normal. Bundan sonra nasıl yapacağınızı göstereceğim. APK Editor yüklendi. Şimdi arkadaşlar geliyoruz şuraya. APK Editor. APK dosyası seçin diyoruz arkadaşlar. Şurada download var. Sizde olmasa bile arkadaşlar bütün dosyalarınızın olduğu şeye girin. Burada Az Screen Recorder var. Düzenleye basacaksınız. Arkadaşlar şurada minimum SDK versiyonu var arkadaşlar. Bu 16 olacak. Şu hedef SDK sürümü de 25 olacak. Ve yok dur arkadaşım olmadı. Arkadaşlar şu minimum SDK versiyonu 16. Şu hedef SDK sürümü de arkadaşlar 25 yaptık ve kaydete basıyoruz ve bu ekran arkadaşlar 1-2 dakika sürebilir. Bu bekletecek bizi arkadaşlar. Bekliyoruz şu an arkadaşlar. Az Screen Recorder kuruluyor arkadaşlar. Arkadaşlar kurulsun, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şu an yüklendi. Şimdi şurada yükleye var. Ve şurada basıyor ve gördüğünüz üzere karşınıza Az Screen Recorder kuruluyor arkadaşlar. Kurulsun arkadaşlar, göstereyim. Ve kurulsun göstereyim. Ve izin vere bastığınızda Şimdi kuruldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tamam bastım, kuruldu arkadaşlar. Böyleydi paket çözümlemede sorun var hatasının çözümü. Video beğenmeyi, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçenki videomda Brawl Stars çekiliş yapmıştım. Katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.